Demir, sen bu Gülriz Hanım'ın söylediklerini çok kafana takma, olur mu?
Yok ya, ne takacağım. Sadece hani güzel bir gündü, kadın içine turp sıktı biraz.
Evet. Yalnız bunu Ateş'e söylemeyelim, olur mu?
Yok ya. Ne söyleyeceğiz? Sen söylemesen ben hiç söylemem zaten.
İyi tamam, aramızda sır.
Ne sırrıymış o?
Ayşen, niye öyle sessiz sessiz yaklaşıyorsun ya arkadan?
Dükkanda bir işim vardı. Neyi söylemiyorsunuz Ateş'e?
Halasıyla görüştük.
Niye?
Tutturdu konuşalım diye.
Ee?
E'si işte. Bana yardım edin diyor. Ateş dönsün diyor. Mahalleniz daha çok zarar görecek diyor. Yaşanan her şey bir anlık hevesle diyor. Diyor da diyor işte.
Yani şimdi bak, heves mi değil mi bilmiyorum. Ama hani ben bir düşündüm yani. Bir insan öyle bir yerden niye çıkmak ister?
Vallahi onu ben de düşündüm. Ama gördüklerimizin bizi etkilemesine izin vermeyelim Demir.
Ya ne etkilemesi kızım? Yani etki, etkilemek falan değil de hani şimdi herife ne diyeceğiz ki yani?
Tabii yani git denmez ki.
Ne gitmesi? Gitmesin zaten. O giderse ben de gitmek zorundayım. Ben Yalı'ya gitmek istemiyorum.
Karısı olarak mecbursun.
Kimse hiçbir yere gitmek mecburiyetinde değil ya. Ne alakası var? Kimse bir yere gitmeyecek. Zaten bu mevzu da bizim aramızda sır olarak kalacak. Tamam mı Ayşe?
Tamam.
Tamam. Hadi.
Ay,
Ee,
Yavrum, ellerine sağlık.
Ay.
Dur kızım, ah, teşekkür ederiz kızım, sağ olasın.
ee,
Ay Perihan biraz aşağıya alsam, aşağı ne olur biraz. Ay,
ben alamayacağım. Bisiklet pedalı çevirmekten felç olan ilk insan ben olacağım.
Şüphem, tövbe de Allah aşkına ya. Olur mu öyle şey? Allah korusun.
Yani öyle bir siparişler soğumasın diye koşturdum ki. Ne yaptım bilmiyorum. Bisiklete bindim, o mu bana bindi? Ne oldu?
Al benden de o kadar da ama. elli metrekare dükkanda on beş kilometre yol yapmışım. Arkadaş mantı servisi mi yaptım, Avrasya Maratonu'na mı katıldım anlamadım ki.
E ama ben sana dedim, demedim mi? Sen oturup mutfakta hamur açacaktın, inat ettin yine.
Allah Allah, bu kadar insan niye bu kadar zorlandınız oğlum?
Bazıları keyfinin peşindeydi çünkü babaanne.
Neyin keyfinden bahsediyorsun abla sen? Öteberi taşıdık dükkana.
Hmm, sen git düşman saflarda yerini al zaten.
Aşk olsun Süheyla. Hepimiz aynı saftayız.
Aa, öyle mi Yasemin'cim? Biz var olan bir işletmeyi yeniden böyle coşturmaya çalışıyoruz ama sen gidip başka bir yer açıyorsun. Yani ortada bir saf varsa o da bu.
Abla sen selfie'ni çeksene.
Aa, Demir.
Kayınço sen ablana mı yükseliyorsun? Çevirin beni.
Damat.
Süheyla haklı ama Celal.
Ya anne ya sen yapma ya bari.
Vallahi Allah'tan Ayşen'le Sevda vardı da bana yardım ettiler.
Ah yavrum bak ne kadar iyi kalpli. Görüyorsun değil mi Celal? Bütün gün kendini paraladı yavrum.
Ay öyle mi babaanne? Yalnız orada ben de vardım.
Güzel kızım sen bizdensin zaten ama Sevda öyle mi? Ah ah tabakta balın olsun Yemen'den arı gelir demişler.
Gelir gelir.
Ateş nerede? İnmedi mi hala aşağı?
Uğur'la yemeğe gitti o.
Hı?
Şey, okuldan dönerken gördüm de. Hatta Sevda da vardı değil mi Sevda?
İyi o da.
Sevda kızım senin ne işin vardı ki orada?
Verdi.
Tamam tamam tamam. Anladım ben kendi kafam.
Ama yapma şimdi.
Kız şifreli yayın gibi nasıl çözeceğiz baba biz bunu? Biri bana şu çayı içirsin.
Ah enişte ah.
Ben gidip bir Ateş'i arayayım.
Ara ara vallahi bence de ara. Yani karısını bırakıp yemeklere gitmeler falan. Biraz tuhaf yani.
Benim de sınavım var. Bir göz gezdireyim.
Hadi yavrum Allah zihin açıklığı versin çocuğum.
Sağ ol.
Gel buraya ablasının haini. Kız git.
Baldo.
Ya gerçek aşksan?